Baccu, Ichcha'nın ismi neden çıkmadı ki? O hepimizden daha hızlı değil miydi?
Hızlı denmez, akıllı denir. Daha akıllıydı.
Ben onun okula kabul edileceğini düşünüyordum. Onun için dua bile etmiştim. Çok dua etmiştim hem de. Sanırım bizim yüzümüzden oldu. Neden bizim yüzümüzden olsun ki? Çünkü bize ait olmayan telefonu sakladık da ondan, o yüzden. Tanrı bizi cezalandırdı.
Taklu. Cookie haklı. Biz hata yaptık.
Evet, bizim yüzümüzden Ichcha'nın ismi çıkmadı. Şimdi o telefonu sahibine geri götürmemiz gerekiyor. Yoksa bizi cezalandırmaya devam edecek. Yanlış yapanın başına kötü şeyler gelir. Ama Cookie, onu geri götürün yoksa sizinle bir daha konuşmayacağım, tamam mı?
Siz hepiniz neden bu kadar erken geldiniz? İşiniz ondan önce başlamıyor ki.
Ya sen kendi işine baksana. Sana hesap mı vereceğiz ha?
Eh.
Hey Taklu. Bu adam neden gelmedi?
Saat sekizde burada olacağını söylemişti. Aa işte geldi, şu araba.
Hadi Cookie al şunları.
Efendim işte telefonunuz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Takma kafana.
<laughs> Çok güzel. Biliyor musunuz çocuklar? Bana çok büyük bir iyilik yaptınız. Bu telefonumda çok önemli numaralar vardı. Beni çok mutlu ettiniz. Söyleyin bakalım ödül olarak ne istersiniz? Hadi çekinmeyin. Söyleyin hadi. Alın.
Efendim, biz sizin paranızı istemiyoruz.
Neden? Benim için çok önemli bir şey yaptınız. Bunun ne kadar olduğunu biliyor musunuz? iki bin rupi.
Günümüzde artık kimse yerde bulduklarını sahiplerine getirmiyor. Siz çocuklar çok iyi insanlarsınız. Bunun ödülünü de alacaksınız. Alın, hadi alın.
Söylesem mi? Efendim, biz sizin paranızı istemiyoruz. Başka bir şey istiyoruz.
Öyle mi? Ne istiyorsunuz? Şeker mi? Çikolata mı?
Hayır hayır, bunları istemiyoruz. Bizim bir dostumuz var, Ichcha. Damini Mausi'nin kızı. Onu okula kaydettirebilir misiniz efendim? Lütfen.
Damini teyze formu doldurdu ama ismi listede çıkmadı.
Anladım, anladım. Başvurusu kabul edilmemiş. Hangi okula kayıt yaptırmıştı?
Okulun adını bilmiyorum ama manavdan sonra dört ışık geçip sağ tarafta kalan okul.
Ee, oradaki sarı bina mı?
Evet, evet.
Evet, evet. Evet, evet.
Anlaştık, ödülünüz bu o zaman.
Evet. O çok iyi bir kızdır. Büyüdüğünde de çok iyi bir insan olacaktır.
Alo. Alo Dubeci. Yapmamız gereken çok önemli bir iş için aradım. Sizin bölgede e, bir devlet okulu varmış. Evet. Hayır, satın almak istemiyorum. <laughs> Sadece bir çocuğun kabul edilmesini istiyorum. Tamam. İsmi neydi?
Ichcha, Ichcha, Ichcha.
Ee, İtça'ymış, Ichcha. Soyadı ne?
Soyadını bilmiyoruz ama annesinin ismi Damini ve bir malikanede çalışıyor.
Ee, annesinin adı Damini'ymiş. Hallet şu işi. Şimdiden teşekkür ederim. Ta tamam, Dubeci. Evet evet, kesinlikle görüşelim. <laughs> Bize gelirsiniz, tamam. Oldu mu?
Evet.
Evet,
Evet.
Yarın asılacak ikinci listede adı olacak.
evet, evet.
Gidin ve yarınki listeyi kontrol edin. Tamam mı? Görüşürüz.
Görüşürüz. Gördünüz mü? Telefonu verince Tanrı dualarımızı kabul etti. Mutlu değil misiniz peki? Hayır hayır, ben çok mutluyum da. Ama bu büyük adam nasıl biriydi ki öyle?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे कोई।